Malzemeler tamam mı ya?
Ya aldık işte, neden bu kadar, ne yaptın anlamadım yani.
Yemeden konuşma. Ne yapıyorsun ya?
Allah Allah ya.
Bu ne ya?
Oha. Aslı mı o ya?
Yuh.
Ne o Ateş? <laughs> Vay sen gençlere bak ya. Vay saman altından su yürütenler. <laughs> Demek Yiğit'le. <laughs>
Ne oluyor ya?
Hadi Ateş.
Ha?
Hadi hadi Ateş. Hadi ya.
Merhaba. Burada bir organizasyon vardı ama iptal mi?
Hayır, buyurun, sizi bekliyoruz.
Bomboş burası.
Davetin içeriği değişti sadece. Tek kişilik bir organizasyon.
Koca kalede. Allah Allah.
Görüşürüz.
Çok özlemişim seni dinlemeyi.
Sen ne yapıyorsun ya? Deli misin sen? Sen mi tuttun burayı?
Evet.
Neden?
Çünkü sana bir hediye vermek istiyorum.
Üf, Cenk lütfen yapma ya.
Su. Sensiz nefes alamıyorum. Yaşayamıyorum. Uyuyamıyorum. Yemek yiyemiyorum. Yaptığım her şeyin acısını fazlasıyla çektim. Daha da çekmeye hazırım. Ama ne olur beni bırakma.
Konuştuk bunları.
Birlikte kurduğumuz hayallerden vazgeçebiliyor musun?
Unutmaya çalışıyorum.
Unutma sevgilim. Ne olur unutma.
Çok kırdın beni.
Birlikte kurduğumuz en büyük hayali hatırlıyor musun?
Cenk.
Su, lütfen cevap ver.
Berkeley.
Amerika'da müzik okumak.
Ne bu?
Eğer buna da hayır dersen ömrüm boyunca bir daha karşına çıkmamaya yemin ediyorum.
Nasıl ya? Doğru mu anlıyorum? Berkeley'deki müzik okuluna hazırlık kursu Amerika'da.
Evet, sen ben önümüzdeki yıl Amerika'da. Kaydımızı yaptırdım, parasını ödedim. Dünyanın en iyi müzik okuluna bir adım mesafedesin artık. Gerisi sana, bana ve bize kalmış.
Rüya mı bu?
Bir hayalini yıktığım için bana kızdın. Belki daha büyüğünü tamir edersen beni affedersin.
İyi ki doğdun Alara. Bak ne kadar çok sevenin var. Parti başlasın.
Bu burada ne işi var? Ceyda!
Cahit.
Ya sürpriz diye ben buna derim işte.
Hayır baba, hayır baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.